Merhaba arkadaşlar. Ordu'dan olanların yurt dışına çıkmakta zorlandığı bir şehir duydunuz mu hiç? Kimliğinizde Ordu yazıyorsa, Japonya'ya girmek hiç de kolay değil. Her şey, bin dokuz yüz seksen dokuzda Hayri Bey'in Japonya'ya taşınması ve akrabalarını da getirmesiyle başladı. Bu, Japonya hükümetinin bugün uyguladığı katı politikalara yol açan bir göç dalgasını tetikledi. Peki neden Ordu? Çünkü Japonya'daki yasa dışı işçilerin çoğu Ordu'dan geliyordu. Hatta Nagoya'da yaşayan Türk nüfusunun yüzde doksanı bu tek şehirden. Fakat işin aslı daha da eskilere dayanıyor. yüz otuz üç yıl önce, Ordu'dan birçok askerin hayatını kaybettiği Ertuğrul Fırkateyni faciası yaşandı. İleri saralım, bu askerlerin torunları Nagoya'yı adeta mini bir Türkiye'ye dönüştürdüler. Burada Türk kafeleri, berberleri ve marketleri var. Ancak Japonya hükümetinin yasa dışı işçilere yönelik baskısı, Orduluların ülkeye girmesini zorlaştırıyor. Yasa dışı çalışma geçmişi olanlar sınırdan geri çevriliyor. Doğuştan güneşin ülkesinde daha iyi bir hayat arayanlar için zorlu bir yolculuk.